Merhabalar, bu videoda e-nabız üzerinden hastane randevunuzu veya aşı randevunuzu nasıl iptal edebileceğinizi göstereceğim. Bu sayede internet üzerinden aldığımız randevu iptal edebiliyoruz. Videonun hemen altındaki adrese tıkladığınızda karşınıza bu sayfa gelecek. Bakın burada E-Devlet üzerinden giriş var diyor. Buraya tıklıyoruz. Öncelikle T C kimlik numaramız ve E-Devlet şifremizle giriş yapıyoruz. Bu şekilde e-nabıza giriş yapmış oluyoruz. Aşağıya doğru sayfayı kaydırın. Bakın burada birçok seçenek var. Bunların arasından randevuyu buluyorsunuz. Randevu. Bunu tıklıyoruz. Ve bu sayfada daha önce aldığınız randevuların hepsini tarih, saat ve hastaneye göre listeli bir şekilde göreceksiniz. Yapmanız gereken iptal etmek istediğiniz randevuyu veya aşı randevusunu bulup yanındaki küçük artı işaretine basmak. Bakın ben mesela şuradaki kulak burun boğaz olanı iptal edeceğim. Hemen yanında bir artı işareti var. Ona basıyorum. Bakın genişledi ekran. Burada işlem yanında iptal diye kırmızı bir buton var. Bu iptalin üzerine basıyoruz. Ve randevu iptal edildi. Bakın şu an durumun yanında iptal edildi yazıyor. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Umarım işinize yarar. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.